Hikaye diyarına hoş geldiniz. Ailesi günlük 1 dolar kazanırken Flappy Bird'ü yaratan çocuğun hikayesi. Zengin olan uygulama geliştirici arasında öyküsü en ilham verenlerden birinin Flappy Bird'ün geliştirdiği Dong Nguyen olduğunu fark edeceksiniz. Dong, Vietnam'da yaşayan, hepimiz gibi evinde oturup televizyon seyrederken kalkıp okula giden, okulda öğretmeninden azar işittikten sonra stajyer olarak çalıştığı oyun geliştirme şirketine gidip Facebook'ta arkadaşlarının fotoğraflarını beğenip sonra tekrar evine dönen ve televizyon seyretmeye devam eden sıradan bir gençtir. Ancak kader onun başına ağ örmeye kararlıdır ve Dong bir akşam evde oturmuş tavuklu noodle yerken Angry Birds'ün çok kompleks bir oyun olduğunu düşünüp daha basitini yapmak ister ve bilgisayarını açıp iOS programlamayı öğrenmeye başlar. Öğrendiği dili test etmek için dünyada görebileceğiniz en basit oyunlardan birini 3 gün içinde yapar. Flappy Bird. Hatta oyun o kadar amatörcedir ki Dong oyunun grafiklerini bile bilgisayarında kurulu diğer oyunların dosyalarının arasından çalar. Sonuçta ortaya beton kolonlarının arasında uçmaya çalışan minik, şapşal, aptal, yeteneksiz bir kuşun bitmek bilmeyen öyküsü çıkar. Oyuncuların da tek yapması gereken belli bir ritim ile ekrana dokunmaktır. Bu oyunu Apple Store'da ücretsiz olarak yayınlayan Dong elbette kimseyi etkileyemez. Milletin işi gücü yok da amatör çocuk oyunu mu oynayacaktı? Zengin olmak o kadar kolay değildi elbette. Peki Dong'un oyunu nasıl oldu bu kadar popüler oldu? Dong oyunun kategorisini aile uygulamaları olarak değiştirir. Bu sırada oyun sosyal medyada birkaç kişinin dikkatini çeker ve alay etmek amacıyla bu saçma oyunu paylaşırlar. Sonuçta insanlar ilk etapta alay etmek için merak ettikleri bu oyuna başlamışlardır artık ve çekirdek çitlemek gibi kendini durdurması zor bir alışkanlık içinde bulurlar. Dolayısıyla oyunu oynamaya devam ederler. Bir süre sonra Dong'un Twitter hesabına küfürler yağmaya başlar. Bu sürükleyici ama bomboş, anlamsız saçma oyunu yaptığı için. Oyuna bağımlı olanlar ölüm tehditleri savurmaya başlar. Oyun kısa sürede fenomene ulaşır. Dünya çapında herkes ondan bahsetmeye başlar. Oyun internette bir meme haline dönüşür. Dong önceleri bu tepkilerden çok çekinip oyunu yayından çeker ancak sonra abi onu akıllandırmış olacak ki Vietnamlı sıradan bir çocukcağız olan Dong uygulaması için reklamlardan her gün 50 bin dolar kazanacağı oyunu yeniden yayınlar. O günden bugüne kadar Vietnam'daki ailesi günde 1 dolar kazanırken o her sabah güne 50 bin dolar daha zenginleşmiş olarak başlar. Bugün serveti 10 milyonlarca doları geçiyor ve hızla büyümeye devam ediyor. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.